Çağırdınız geldik.
Baran'ı da kırmak istemem, akrabayı sonuçta.
Yani Baran'ı da kırmak istemem. Yani akrabayız sonuçta Baran.
Ya söyleme, sürpriz yok.
Evo, hiç güzel söylemeye çalışma. Yani yok yok öyle değil. Yani kendi sesinle değil de...
Çok güzel hareketler bunlar. Çok güzel hareketler bunlar. Başlıyor şimdi mutfakta. Çok güzel hareketler bunlar.
Güzel o bakışlar sanat eseri, tutsak oldum kaç yıl ederi.
Ton, ton.
Lan abi bende ne gezer?
Göster, göster, konuşacağım onu ilk başta.
Başlıyor şimdi mutfakta.
Tiger küpesi yapıyor. Dünyanın en mutlu insanıyım efendim. Dünyanın en mutlu insanıyım efendim. İç küfes. Buradan Muğla'ya kadar İç küfes.
Ya bir durun be! Bir durun! Yeter Allah aşkına bir durun ya!
Bir dakika. Tirat geliyor.
Tutsak oldum kaç yıl ederi. Cevap mı?
Entonasyon var. Detone var yani.
Ne var abi?
Entonasyon falan yok.
Ne diyorsunuz siz ya? Siz nasıl insanlarsınız? Benim zaten bir erkek arkadaşım var. Üzüldün mü Kudret? Kudret niye üzülüyorsun?
Çok güzel hareketler bunlar. Başlıyor şimdi mutfakta. Çok güzel hareketler bunlar.
Gel biz seninle köfün olalım. Ben partinin sahibiyim. Buray. Ha, pardon bir dakika.
Al.
<laughs> Şimdi bak da gel.
Yo ezberim.
Bir etlik ezberledim.
Buralar zaten yazıyor.
Çok güzel hareketler bunlar. Çok güzel hareketler bunlar. Başlıyor şimdi mutfakta. Çok güzel hareketler bunlar.
İçtim geceleri, sen seni vermedi. Yandım güzelim, sen mi kara verdin? Yaralarım benim, hep tuz istiyor. Kangal yüreğim, seni köz istiyor. Hepsi yıkılıyor, dertliyim kardeş. Sokak köpekleri gibi sana muhtaç. Başım çatlıyor, yok mu tat benim? Bu şarkı patlıyor, biraz ses ver.
Çok güzel hareketler bunlar.
Başlıyor şimdi mutfakta. Çok güzel hareketler bunlar. Çok güzel hareketler bunlar.